Sarı Öküzün Hikayesi. Bir varmış bir yokmuş. Geniş düzlüklerde yaşayan kalabalık bir yaban öküzü sürüsü varmış. Haliyle etraflarında aç aslanlar eksik olmazmış. Fakat sürü çok kalabalık olduğu için bunlara saldıran aslanlar hırpalanır, geri çekilmek zorunda kalırlarmış. Bir gün yaşlı topal bir aslan sakin bir şekilde tek başına sürüye yaklaşmış. Sürünün lideriyle konuşmak istediğini söylemiş. İri yarı genç bir öküz öne çıkmış. Aslan demiş ki, "Bak öküz kardeş, biz sizinle burada barış içinde yaşamak istiyoruz. Ama sizin içinizde şu sarı öküz var ya, ah o sarı öküz bizim sinirlerimizi çok bozuyor. Onu görünce çılgına dönüyoruz. Size saldırmaktan kendimizi alamıyoruz. Siz var ya onu bize verin, biz de size bir daha saldırmayalım. Barış içinde yaşayıp gidelim." Öküz, "Bunu bir düşünelim," diyerek sürünün içine dönmüş. Öküzler bundan böyle rahat edeceklerini düşünerek sarı öküzün aslanlara verilmesine karar vermişler. Sadece yaşlı ve tecrübeli bir öküz öne çıkıp, "Bakın arkadaşlar, o bizi en iyi organize eden arkadaşımız. Onu feda etmeyin," diye karşı çıkmış. Ancak onu dinlememişler ve sarı öküzü aslanlara vermişler. Bir zaman geçmiş, yaşlı topal aslan tekrar görünmüş. Aynı hikayeyi tekrarlamış. Bu sefer de kısa kuyruklu kara öküz onların sinirini bozuyormuş. Onları çılgına döndürüyormuş. Ah onu bir verseler barış sürecekmiş. Ve kısa kuyruklu siyah öküz de verilmiş. Günler böyle geçip gitmeye devam etmiş. Aslanlar da acıktıkça bir bahaneyle sürüden öküzleri bir bir almışlar. Öküzler de aman barış bozulmasın diye istediklerini aslanlara teslim etmişler. Böylece aslanların gücü arttıkça öküzleri daha çok tehdit etmeye başlamışlar ve almışlar da almışlar. Öküzlerin artık güçlenen aslan sürüsüne karşı koyacak gücü kalmamış. Toplanıp "Biz nerede hata yaptık da bu savaşı kaybettik?" diye tartışmaya başlamışlar. Ve yaşlı öküz tekrar sözü almış. Demiş ki, "Biz bu savaşı sarı öküzü onlara verdiğimiz gün kaybetmiştik."